Merhabalar, Banu Gözüm YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Çokça aslında istek alan bir konuyu konuşacağız bugün. Zihnimizdeki o kendi kendimize konuştuğumuz iç diyalogları nasıl durdurabiliriz? Ya Banu, ben kendi kendime konuşmuyorum ki falan demeyin, hepimiz konuşuyoruz arkadaşlar. Keşke yapmasaydım, aslında böyle yapsaydım daha mı iyi olurdu falan dediğimiz o iç diyalog. Aslında hani böyle kafa sesi de diyen kişiler var. İşte neredeyse herkesin yaşadığı bir sorun olan içsel savaş sorununu bugün çözüyoruz arkadaşlar. Bunlar zihnimizi bir savaş alanına çeviren içsel konuşma savaşları. Genellikle bu kendi kendine konuşma en kötü durum senaryolarının canlı görüntülerine dönüşüyor. Bu tür bir görselleştirme çoğu zaman kendini gerçekleştiren bir kehanetler zinciri oluşturuyor ondan sonra da. Ortak bir iç savaş bölgesi hayali argümanlarımızdan oluşuyor veya diğerleriyle, çevremizdeki insanlarla farkında olmadan kavga ediyoruz, onların haberi bile yok. Bu tür hayallerin iç kaynaklarımızı kendilerine çeken baştan çıkarıcı bir gücü var. Kolayca ele geçirdikleri içsel kaynaklarımızla alışılmış içsel bir kalıp oluşturuyorlar. Daha da kötüsü bu kalıp tutumumuza göre ilişkilerimize ve başarımıza zarar verebiliyor. Bir dakika, ne olmuştu? Yo, ben kendi kendime aslında konuşmuştum. İşte bunu nasıl çözebiliriz? Birinci adımımız bu durumu size gelmesini aslında bir sağlayalım. Kendinizi bu durumdayken bir yakalayın. Bu yöntem yalnızca bu iç diyalog başladığında kendinizi yakalarsanız size yardımcı olabilir. Bazen kendinizi birdenbire zihninizde başka biriyle tartışırken bulabilirsiniz. Büyük olasılıkla bazen yani araba kullanırken, işte ütü yaparken, bazı günlük aktiviteler sırasında gerçekleşebilir. Peki bu kim? Bunu bir tanımlayın önce. Bu iç tartışmayı ve çatışmayı aslında ne başlattı? Ona bir yüz, bir ad verin, bir yer, bir durum verin. Kendi sonucunuzu sonra bir tanımlayın. Kim bu kişinin adı ne? O kendi kendinize kavga ettiğiniz değil de o nasıl bir yüzü var? Şöyle gözlerinizi kapatın. İsmi ne olsun? Hangi ortamda kavga çıkıyor? Yani bunu bir somutlaştırın. İkinci adım dış gözlem. Bu noktada kendimize yüklediğimiz duygulardan ayırmamız çok önemli. Bunu kontrol edebilmemiz için zihinsel çalışmanın yine dışına çıkmamız gerekiyor. İç gözlem halinde kalırsanız o zaman tüm durumu gerçekten yönetemezsiniz. Şimdi kendinizi ayrıştırırken üçüncü algısal pozisyona bir geçin. Yani dışarıya çıkın ve buradan kendinizi bir görün ve o savaş bölgesinden Birkaç metre uzakta durmuş gibi kendinizi duyun, bir görün. Hala o iç savaş bölgesindesiniz ama şimdi aralarında arabuluculuk yapıyorsunuz. Hani belki Ayşe adını vermiştiniz ya o tartıştığınız kişiye. Bir de sen varsın. Bir bakın dışarıdan Ayşe ile senin durumun nasıl gözüküyor. Üçüncü adım, şunu böyle bir karnımızda yumuşatalım. Bu görüntüyü daha yumuşak bir hale getirelim. Seslerin daha yumuşak olmasını sağlayın. Bunu sağlamak için ne gerekiyorsa onu yapın. Biraz yavaşlayabilirsiniz. Daha yumuşak kelimeler kullanabilirsiniz o içsel kavganızda. Daha yumuşak bir ses tonu kullanabilirsiniz veya etkiyi yumuşatan herhangi bir değişiklik de olabilir bu. Görüntüyü daha keyifli, renkli hale getirmeyi de deneyebilirsiniz. Bunun için kahverenginin, yeşilin tonları olabilir, turuncuları olabilir. Arka plana yumuşak bir müzik bile koyabilirsiniz. Bu sizin senaryonuz. Dördüncü adım, kendi ötenize gidin biraz. Karşı tarafın hemen arkasında bir konuma geçin. Böylece başının arkasını görebilirsiniz ve kendinizi daha az ya da onun bakış açısıyla da görebilirsiniz. Bu noktadan bahsettiğiniz tartışmayı bir duyun. Sözleriniz hakikaten gerçeği yansıtıyor mu? Yoksa kendinizi abartırken mi buluyorsunuz? Bu kelimeleri gerçekten söyleseydiniz ve bu senaryo hayalinizde değil gerçek olsaydı karşınızdaki insan ne hissederdi? Bu konuşmayı kendinize yapıyorsunuz. Siz ne hissediyorsunuz? Böyle konuşmak gerçekten istediğini elde etmene yardımcı olacak mı? Kendimizi çok yargılıyoruz arkadaşlar. Şimdi 5. adımda lütfen resmi bir uzaklaştırın. İç savaş bölgeleri sonuç ne olursa olsun neredeyse hiçbir zaman fayda sağlamazlar. Gerçekten değerli bir beceri uyguladığınız zamanlar veya etkili bir duyarsızlaşma süreci uyguladığınız durumlar dışında bu savurgan zihinsel kalıp ile ancak bu şekilde başa çıkabilirsiniz. Yani kötü hissetme pratiğinin hiçbir anlamı yok. Resimden bir uzaklaşın. Yapmanız gerekene bir bakın. Konumunuzu anladınız, durumu objektif bir bakış açısıyla gördünüz ve sözlerinizle saldırırken ve kavga ederken diğer kişinin nasıl göründüğünü de artık biliyorsunuz. Yani bitti, bırakın gitsin. Siz sadece kafanızda kurguladınız. Neden kötüyü kendine çekiyorsun? Kendi iç gözlem halindeki görüntünüze dönerken resmi karartıp bir bırakın. Tartışmanın ne hakkında olduğunu veya orada kim olduğunu gerçekten anlayamayıncaya kadar resmi tekrar karartarak devam edebilirsiniz. Resmi göremez olduğunuzda artık o iç savaş gerçek olmadığını göreceksiniz. Bunlar tamamen senin kurgun, benim kurgum, onun kurgusu.
Biz kurgu ustasıyız arkadaşlar, insanız, çok donanımlıyız. Ve son adım, 6. adım. Lütfen şükran hissinde daima olun. Şükran hissi kendinizi kötü hissetmenin panzehiridir. Bu yüzden minnettarlık duyabileceğiniz her ne varsa en az 10 şey düşünün. Birincisi gözleriniz, ikincisi keskin zekanız, üçüncüsü arkadaşlarınız, sevdikleriniz, dördüncüsü başkalarını takdir etme beceriniz mesela. Belki beşincisi gezdiğiniz, tozduğunuz, deneyimleriniz. Başka ne düşünebilirsiniz? 10 tane en az oluncaya kadar lütfen şükredeceğiniz şeyler bulun. Şükredin ki şükür sebepleriniz artsın. Çünkü içsel diyaloğunun sana hiçbir faydası yok. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.